Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda şarjlı damacana su pompasını inceleyeceğiz. Yani ben böyle bir ürün olduğunu açıkçası bilmiyordum. Normal eve sıradan bir su pompası almayı düşünüyordum. Fakat internette bunu gördüm. Çok da şaşırdım. Sevdim de ürünü. Gerçekten bence kullanışlı bir ürün. Şu anda yirmi yedi yirmi sekiz lira civarında satılıyor. elli liraya kadar da çıkıyor o fiyatlarda. Şimdi ürün gördüğünüz gibi böyle. İşte şöyle bir hortumu var. Şunu işte şuraya takıyorsunuz. Oradan size suyu veriyor. Bir de micro U S B şarj yuvası var. Şuradan da şarj ediyorsunuz. Önce bir şarj kısmını göstereyim. Sonra diğer kısımlara geçeriz. Buradan böyle şarjını taktığınız gibi diğer taraftan da U S B'yi bağlayayım. Gördüğünüz gibi kırmızı yanıyor. İşte bir iki saat işte şarj olduktan sonra orası maviye dönüyor ve şarjı dolmuş oluyor. Bu şekilde işliyor. Burada en çok merak edeceğiniz şey, yani sonuçta bu bir pompa, ben bunu sürekli şarj edeceğim, beni uğraştıracak mı gibi düşünürseniz, hayır, uğraştırmıyor. Ben aldığımdan beri iki üç aydır kullanıyorum. Sadece bir kere şarj ettim. Yani üç dört kere damacanayı tamamen doldurup boşalttı. Yani oldukça şarjı uzun gidiyor, onu da söyleyebilirim. O yönden bir sıkıntısı yok. Şimdi şunu kenara koyalım. Nasıl çalışıyor? Zaten üç tane şey var, parçası var. Bunu buraya böyle iyice oturtuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu da daha sonra şu alt kısmına takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bunu da geri damacanaya oturttuğunuz şekilde şöyle basayım bir şimdi. Yani birazcık sesli olduğunu söyleyebilirim. <laughs> Birazcık sesi var gerçekten. Tabii şu anda bir yere bağlı olmadığı için su çekmiyor. Şimdi onu damacanamıza, küçük damacanamıza bağlayalım ve öyle bir bakalım. Evet, şimdi burada daha iyi görüntü elde edebilmek için dikey pozisyona geçtim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben on litrelik damacana da kullanıyorum bu aleti. İsterseniz siz tabii standart on dokuz litrelik damacana da kullanabilirsiniz. Buna müsait. Şimdi burada söylemem gereken bir diğer husus. Ben burasını bu şekilde böyle deldim. Çünkü bu şu başlık, şimdi göstereyim size. Bu açık şekilde buraya tam oturmuyor. Burada böyle gördüğünüz gibi potluk kalıyor. Yani bu bunun altına tam olarak girecek şekilde tasarlanmış. E ben bir tanesini böyle deldim. Her seferinde de bunu böyle oraya şey yapıyorum. Buraya oturtuyorum. Böyle tam olarak oturuyor. Şimdi göstereyim. Bunu buradan böyle kilitledim.
Evet. Şu anda tam olarak oturdu. Hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle yan çevireyim biraz. Daha iyi görünmesi açısından. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bastığınız gibi de duruyor işte. Bu şekilde çalışıyor. Yani basit ama bence kullanışlı bir cihaz. Ben çok sevdim. Şöyle isterseniz yere de koyabilirim. Bu şekilde. Şimdi burada bir diğer sorabileceğiniz şey şu: hortumun uzunluğu yeterli olacak mı kısmını. Burada gördüğünüz gibi kıvrılıyor. Zaten bu on litreliğe fazla fazla yetiyor. E, standart damacanaya da yetiyor. Fakat e, birazcık böyle e, bazı işte süpermarketlerde satılan uzun boylu damacanalar var. Onlar da yetemeyebiliyor. Onlar da birazcık aşağıda boşluk kalıyor. Şimdi zaten videonun yanına da gösteririm onları. Fotoğraflarını koyarım. Onlar da birazcık dibinde su bırakabilir. Onlara yetişmeyebilir ama normal damacanaya ve diğer zaten küçük damacanalara gayet güzel yetiyor. Ürün bu şekilde gayet güzel bir ürün. Bence dediğim gibi kullanışlı, basit bir ürün. Ben memnunum. Size de göstermek istedim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim.